Tavşancı Yapı olarak yeni nesil boru temizleme cihazımız ile tıkanıklık sorunlarını zahmetsizce çözüyoruz. İleri teknolojiyle zahmetsiz temizlik yeni cihazımız yedi milimetre spiral yapısı sayesinde on altı milimetre ila elli beş milimetre çapındaki borular için uygundur. İtmeli besleme sistemi ile spiral borunun içine kolayca ilerletilir ve geri çekilir. Böylece işlem temiz, hızlı ve etkili şekilde gerçekleştirilir. Çift yönlü dönüş mekanizması, saat yönü ve tersine dönüş fonksiyonu sayesinde büyük ve inatçı tıkanıklıklar bile kolayca giderilir. Güçlü kilitleme mekanizması zorlu kir ve tortuları yerinden sökerek boruların ilk günkü gibi açılmasını sağlar. Temiz, hızlı, kırmadan müdahale. Tüm gider ve boru tıkanıklıklarında kırma dökme olmadan profesyonel hizmet sunuyoruz. Tavşancı Yapı olarak sürekli gelişimi ilke ediniyor, hizmet kalitemizi artırmak adına Ar-Ge alanında önemli yatırımlar gerçekleştiriyoruz. Yenilikçi çözümler üretme vizyonumuzla siz değerli müşterilerimize daha kaliteli, güvenilir ve sürdürülebilir hizmetler sunmayı amaçlıyoruz.